Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Python'ın en güçlü kütüphanelerden biri olan NumPy'yi inceleyeceğiz. NumPy, bilimsel hesaplamalar ve büyük ölçekli veri işleme için kullanılan bir kütüphanedir. İsmi Numerical Python kelimelerinden gelir. Bu da onun sayısal işlemler konusundaki uzmanlığını ifade eder. NumPy özellikle çok boyutlu diziler yani array'lerde ve bu diziler üzerinde hızlı matematiksel işlemler yapmamızı sağlar. Şimdi hemen bakalım. Burada pip install numpy diyerek e, NumPy'ı Jupyter Notebook'unuza kurabilirsiniz. Benim kuruluydu. O yüzden bir daha bunu çalıştırmıyorum. Bakalım NumPy dizileri. NumPy'da bir dizi oluşturmak için np nokta array yapmanız gerekiyor. Bu tek boyutlu dizi demişiz. Peki bunun tek boyutlu dizi olduğunu nereden anladık? Çünkü e, tek köşeli parantez içinde yazılmış ve bir tanesinin içinde gözüküyor. İki boyutlu dizi olduğunda iki tane liste var ve bunlar parantez, köşeli parantezlerle birlikte ayrılmış virgülle. Bunları iki boyutlu diziyi matrisler, yani aslında tablolar gibi düşünebilirsiniz. Yani satır ve sütunlardan oluşuyor. Şurada satır ve sütunlardan oluşuyor. Üç boyutlu dizilerse iki boyutlu diziler, birden fazla iki boyutlu dizilerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Aynı şu şekilde çıktığı da görebiliriz. Şimdi NumPy dizilerinin özellikleri. Bunlar nasıl bulunuyor? E, Array iki mesela şuradaki iki boyutlu dizinin e, boyutunu bulmak için ndim yazıyoruz ve bu iki boyutlu dizimizin e, boyutuydu zaten. Burada bu yüzden iki yazıyor. Array iki nokta shape yazarsak bu sefer e, kaç satır ve kaç sütundan oluştuğu gözüküyor bizde. iki satır ve üç sütundan oluşuyor. Bu tuple cinsinde böyle dönüyor. Eleman sayısını baktığımızda burada iki boyutlu dizinin eleman sayısının altı olduğunu görüyoruz. Bunu da nokta size ile yapıyor. Ee, ve bunun veri tipi de ne olabilir? Tabii ki de bunların e, integer olduğu için veri tipinin de integer dönmesi gerekiyor. Bunu da dtype'la aynı şekilde daha önce Pandas'ta da bahsetmiştik. Dtype'la bunu görebiliriz. Şimdi devam edelim. NumPy ile dizi oluşturma fonksiyonlarına geldik. Ee, bunlar sıfır matrisi, birim matris ya da e, farklı atadığımız matrisler lineer cebirde çok kullanıyor. O yüzden NumPy'de bu konuyu bilmekte de fayda var. Zaten çok da bir şey yok. N P nokta zeros dediğimizde iki virgül üçte iki satırlı üç sütunlu bir e, sıfır matrisi döndürüyor. Aynı şekilde N P nokta ones dediğimizde de iki satırlı üç sütunlu bir birim matris döndürüyor. E, N P nokta arange dediğimizde biz belirli aralıklarla oluşturulmuş bir matris kullanmak isteyebiliriz. Mesela burada sıfırdan ona kadar ikişer ikişer artarak oluşmuş bir matrisi döndürmemizi istiyor ve aynı şekilde sıfır, iki, dört, altı, sekiz dönüyor.
Şimdi buna bakalım. N P nokta random rand dediğimizde de bilgisayar kendi kafasına göre random sayılar üretiyor ve her çalıştırdığımızda farklı sayılar geliyor. Böyle bir matris üretmiş. Devam edelim. Bu dizilerde işlemler aslında yine Python'daki gibi çok basit çalışıyor. Ee, N P nokta array bir iki üç diye bir dizimiz varmış. Ve array artı beş dediğimizde sen diyorsun ki bu dizideki her elemana git ve hepsinin değerini beş arttır. Yani altı, yedi ve sekiz olacak. Burada da iki tane, e, şey vermiş, dizi vermiş. Bunda da dizilerin toplaması. Aynı şekilde beş, yedi ve dokuz, yani direkt toplanıyor. Aynı şekilde direkt de çarpılıyor. O yüzden pek bir şey yok bunlarda. Dizi şekillendirme. Şimdi bir tane dizimiz var bizim. bir, iki, üç, dört, beş, altı diye ve bu tek boyutlu bir dizi. Ama sen bunu böyle kullanmak istemiyorsun. Nasıl istiyorsun? İki satırlı olsun ve üç sütunlu. O yüzden reshape diyerek yeniden bunu boyutlandırabiliyoruz. Yani bu diziyi kafamıza göre üç sütunlu olacağı için şuradan bölüyoruz. Aynı şekilde iki satırlı olmuş oluyor. Ve bunu, e, yeniden boyutlandırılmış olanı tekrar düzleştirilmiş şekline döndürebiliyoruz. Yine aynı şekline dönmüş oldu. NumPy'de indeksleme ve dilimleme. Şimdi yine bir dizimiz var. Ee, sen burada array sıfır diyerek indeksler neydi? Her zaman sıfırdan başlıyor. Yani sıfırıncı elemanı al. Yani burada onu döndürecek. Eksi bir dediğimizde sonuncu eleman olmuş oluyor. Yani burada da elliyi döndürecek. Şimdi demişiz ki birinci elemandan dördüncü elemana kadar al. Bu sıfır, bir, iki, üç, dördüncü elemanı almıyoruz kadar çünkü. sıfır, e, sıfır da almıyoruz. bir, iki, üç. Yani yirmi, otuz, kırkı döndürecek. Şimdi bunlar iki boyutlu olsaydı nasıl olacaktı? Burada iki boyutlu dizi olduğunu anlıyoruz. Çünkü iki tane, e, liste konulmuş ve virgülle ayrılmış. Şimdi diyor ki array ikideki sıfırıncı eleman. Şu an array ikideki sıfırıncı eleman bu, bu diyebiliriz. Yani burada, e, asla bir diyemeyiz. Çünkü bu bir eleman, bu bir eleman. Yani burada iki tane dizi elemanı var aslında. O yüzden array ikinin sıfırıncısı dediğimizde yine bir, iki, üçü döndürecek. <coughs> Diyor ki ikinci satır ikinci elemanı ben nasıl bulabilirim? Ee, burada ikinci satır dediğine bu sıfırıncı satır tek bir tanesi. Bu da birinci satır. Yani birinci, e, indeksin bu ikinci satır olmuş oluyor. Birincisi yani bu sıfır, bu da bir. O zaman beşi döndürmüş oluyor. NumPy'de istatistiksel işlemler de yapabiliriz. Aynı Pandas'ta da yapabildiğimiz gibi toplamı bulmak için bu array'deki np nokta sum içine datayı koyuyoruz ve buradakinin hepsinin toplamını buluyoruz. yüz elliymiş. Ortalaması yine aynı şekilde hepsini toplayıp kaç tane sayı varsa ona bölüyoruz. E, maksimunu bulmak için, e, en yüksek değerli olan elemana bakıyoruz ve minimumunu bulmak için de en düşük değerli elemana bakıyoruz.
Standart sapmasını da aynı şekilde N P nokta S T D diyerek bulabiliyoruz. Bu NumPy'in bize sağladığı kolaylıklar diyebiliriz aslında. Şimdi matris işlemlerine bakalım. Aynı şekilde dediğimiz gibi matrisler lineer cebirde çok kullanıyor ve veri bilimi konusunda da lineer cebir kullanıldığı için bunları bilmemizde fayda var. N P nokta array yine iki tane iki boyutlu array'imiz var. Bunları e, lineer cebire göre çarpma yani. Bunları çarpıp ondan sonra topluyorduk. Onu e, bilmeyenler araştırabilir. Transpoz almada, transpozda e, satırların hepsi sütuna, sütunların hepsi de satıra dönmüş oluyor. Buradan görebilirsiniz sütuna dönmüş ve satıra dönmüş olarak. Şimdi NumPy'da rastgele sayılar. Rastgele sayılar e, random nokta rand fonksiyonuyla kullanılıyor. Sen diyorsun ki N P nokta random rand, yani ne diyorsun? üç satırlı ve üç sütunlu random bir matris döndür diyorsun. Aynı yukarıda yaptığımız gibi aslında. Ve bu üç satırlı üç sütunlu random bir matris döndürmüş oluyor sana. Ee, peki burada ne diyor? N P nokta random rand beş yazmışız bu sefer. Bu sefer beş tane eleman döndürüyor ve bu tek boyutlu. Sen çünkü burada boyutunu bel- belirtmemişsin. Ve bu default olarak da tek boyutlu dönmüş oluyor. Şuradan da gö- gö- görebiliriz yani. NumPy ile ilgili bir tane uygulama yapalım. Şimdi böyle bir dizi var ve sana demiş ki sen çift sayıların toplamını bul. Ee, buradan bunu nasıl yapabiliriz? N P nokta sum, yani bu toplam bulmak demek. İçinde array, şuraya bakıyoruz. İlk önce şurayı yapmış olmamız lazım. İçten dışa doğru gitmemiz gerekiyor çünkü. Array'de e, ikiye bölünebilenleri al diyor, demek bu. İkiye bölünebilenleri aldı ve array'in içinde yine. Ondan sonra bunların toplamını aldı. Böyle çift sayıların toplamını göstermiş oldu. Şimdi e, öğrendiklerimizi kullanarak küçük bir satış verileri analizi yapalım. NumPy ve Pandas'ı import ettik ilk olarak ve bilgisayarı her çalıştırdığımızda aynı random değerleri üretmesi için random nokta seed fonksiyonunu kullandık. Bunun içine herhangi bir değer yazabilirsiniz ama daha çok kırk iki kullanılıyor. Ve burada e, kendim bir veri seti oluşturmuşum aslında. Ayları yazmışım, çalışanların isimlerini belirlemişim. Ve on iki ay için e, dört çalışan için bir e, satış verileri oluşturmuşum. E, bilgisayar random oluşturdu. Şimdi burada da onları data frame'e dönüştürmüşüm. Ve e, çıktı olarak görebilirsiniz zaten. Ali, Ayşe, Mehmet ve Fatma'nın her ay yaptığı satış verilerini tablo olarak, e, data frame olarak çıktıda görebilirsiniz. Şimdi ben mesela bir şirketin patronuyum ve diyorum ki acaba Ocak ayında ne kadar satış yapıldı? Bunu öğrenmek istiyorum. E, bunu nasıl yapabilirim? D F nokta sum, yani toplam satışı bulmak için nokta sum.
E, axis bir demişim. Yani burada satırlara göre yatay bir toplama yap demişim. Yani Ali'nin de, Ayşe'nin de, Mehmet'in de, Fatma'nın da sattığı tüm ürünleri toplayıp sadece Ocak ayında on iki bin sekiz yüz otuz beş ürün satıldı olarak değerlendirebiliyorum. Peki, e, ben diyelim ki burada en yüksek satış yapılan ayı görmek istiyorum. Diyorum ki acaba en yüksek hangi ayda satış yapıldı? Buna göre şirketin politikasını buna göre düzenleyebilirim gibi bir, e, analiz oluşturabilirim kafamda. Bunu yapmak için de D F toplam satış nokta I D X max, yani bu, e, burada I D'lerden, indekslerden hangisinde maksimum olduğunu gösteriyor. Max demek de, e, bunun value'su kaç? Bu neymiş mesela? Temmuz. En yüksek Temmuz'muş. Bunun değeri de on dört bin iki yüz seksen altıymış. Diyor ki burada da en yüksek satış yapılan ay Temmuz ve on dört bin iki yüz seksen altı T L kazanılmış. Şimdi biz bunu çalışan bazlı da, e, görmek isteyebilirdik. Diyelim ki Ali mi daha çok iş yapıyor, Ayşe mi, Mehmet mi? Bunlara göre de sıralamak isteyebilirdik. Ve burada diyoruz ki hepsinin, e, bu sefer sütunlara göre ortalamasını al ve çalışanlar acaba ortalama ne kadar satış yapıyor? Buna göre yazdır demişiz. D F nokta mean axis sıfır dediğimiz bu sefer sütunlara göre, yani şuradaki Ali'nin yaptığı, e, satışların ortalamasını al demişiz. Şimdi bunları biz, e, görselleştirerek de anlatabiliriz. Bu Matplotlib kütüphanesini aslında görmedik ama, e, bunu da öğrenmekte fayda var. Şimdi P L T, bunu ilk önce Matplotlib kütüphanesini import ettik. Sonra P L T nokta figure demişiz. Orada ne diyor? Grafiğin boyutlarını, e, on birim genişlik ve altı birim yükseklik olacak şekilde ayarla demişiz. Tamam. Şimdi burada ne diyor? Bir, e, bar demişiz. Sütun grafiği çiz demek istemişiz aslında. D F nokta index x ekseninde kullanılacak değerlerdir. Burada D F nokta toplam satış, D F toplam satış. Burada da y ekseninin değerlerini söylemişiz ve demişiz ki açık mavi olarak bunu döndür bize. P L T nokta title. Diyoruz ki, e, bu başlığımıza aylık toplam satışlar adını ver ve bunun büyüklüğü de on altı birim olsun. Aynı şekilde, e, x başlığına aylar, y'ye de satış olarak yine göstermişiz. Ve rotation kırk beş diyerek de bunları, e, sağa doğru kırk beş derece eğimli yazdırmasını söylemişiz. E, şurada P L T nokta grid var. Bu da y eksenine göre noktalı çizgilerin kullanılmasını göstermişiz. E, ve de çizgilerin şeffaflığını alfa ile ayarlamışız.
Bu da bunu çalıştırdığımızda şu grafik elde ediliyor. Aynı şekilde bakın bu tarafa doğru bir sütun grafiği, bar grafiği çıkmış oldu. Aynı şekilde bir tane daha yaptım. Bu da e, az önce yaptığımız ortalama satışların şunun grafiğini oluşturmak istedim bir de. Aynı şekilde sekiz birim genişlik, beş birim yükseklik olacak şekilde ayarla demişiz. Ve bunu e, bir sütun grafiği olarak belirle. Rengini vermişim. Turuncu olmasını istemişim. Aynı şekilde başlığını vermişim ve X ve Y etiketlerini vermişim. Yine saydamlığını vermişim ve demişim ki göster. O da böyle bir çıktı almış. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.